Merhaba kıymetli spor severler. 30. Hafta Spor Toto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı binlerce kez teşekkür ediyoruz. Taraflı tarafsız herkese teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız. İyi ki sizinle tanışmışız. Binlerce kez teşekkür ediyoruz. Olağanüstü bir izlenmemiz vardı geçen hafta. Beğenilerimiz iyiydi ama bu beğenileri arkadaşlar şöyle binlere çıkarırsak daha iyi olacak. Şunu arz edeyim. Bakın göstereyim. Bir üniversite öğrencisi bile bakın sayfalarca ders çalışıyoruz. Bakın bunlar hep istatistikler, hesaplamalar. İnan sizin daha başarılı olmanız için, size bir şeyler verebilmek için mücadele ediyoruz. Lütfen kanalımızı izlemeye devam edin. Bir parmak tuşuyla abone olacaksınız. Para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Sadece sizin desteğinize ve gücünüze ihtiyacımız var. Lütfen bizi destekleyin, abone olun. Spor Toto sıralamasına göre gidiyoruz. 30. hafta zor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Kolay değil. Hiçbir hafta kolay değil. Özellikle şimdi bazı maçlar var ki zor maçlar var. Demirspor Bodrum maçıyla devam ediyoruz. Bu maç normal şartlarda Bodrum'un kazanması lazım. 2 olması lazım. Ama bakıyorsunuz Demirspor içeride gençlerle mücadele ediyor. Onur mücadelesi veriyor. Şeref mücadelesi veriyor. Ben şapka çıkarıyorum bu delikanlılara. Helali hoş olsun. Adana'mızın gururu bu insanlar. Onlara binlerce kez futbolcu, Adanalı bir futbol sever olarak binlerce kez teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız çocuklar. Tabii kulüp çok ağır bir ekonomik sıkıntıdan geçiyor. Şimdi bunun kimler yaptı nedenlerini falan uzun uzun anlatmıştım geçen yayınlarımızda. Kıymetli spor severler, şunu söylüyorum. Bu maçın, Demirspor Bodrum maçının 3 ihtimalli olması ihtimali yüksek bir maç. Ama biz düşük tandanslı Spor Toto oynadığımız için önce beraberlik, sonra Bodrum'un ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Ha burada Demirspor yenerse şaşırır mıyım? Şaşırmam. Burada sistem oynayanların mutlak kapatılması gereken birinci maçını söylüyorum, bu maç. Beşiktaş Kayseri maçıyla devam ediyoruz. Yeni hocanın gelmesiyle futbolcular da kendine çeki düzen verdi kıymetli spor severler. Korku önemli. Ya bizim insanımız veya yabancı insan, işte futbolcu eğer bir korku, güçlü bir hoca görmezse oynamıyor. İşte Türk hoca gelseydi, yani bunu Türk hocaların kötülüğünden değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Şimdi bir yabancı getirdiler. Adam ne yapıyor? Oynayan oynar, oynamayanın raporunu yazarım gönderirim diyor. Şimdi herkes bir telaşa düştü. Nasıl hocaya kendimi kabul ettirebilirim diye mücadele ediyor. Beşiktaş Kayseri maçını tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Beşiktaş'ın bu maçı da kazanacağına inanıyorum. Rize Alanya.
Şimdi geçen hafta Samsun maçını size kısa bir özetleyeyim. 2-0'dan 3-2 Samsun evinde maçını veriyor. Rize'ye mağlup oluyor. Olacak iş değil ya. Bu Türk futbolunun ne kadar güvensiz, ne kadar nasıl anlatayım bunu ya arkadaşlar ya. Ya şimdi Rize gibi takım geliyor Samsun evinde 3-2 yeniyor. 2-0 galipken yeniyor bir de. Kıymetli spor severler, olacak iş değil. Ama oluyor. Futbolda var mı? Var ama 2-0'dan da Türkiye Ligi'nin 3. sırasında olan bir Samsun'un mağlup olmasını da benim hafsalam almıyor yani. Onun için şimdi Rize Alanya maçını size istatistiklerini vereyim. Arkadaşlar hemen istatistiklerini size vereceğim. Rize 11. sırada %38'de kazanıyor. Maç başı 1.25 gol atıyor. 1.71 gol yiyor. Defans yapısı çok iyi değil. %58 her maçta karşılıklı golleri oluyor. 30 gol atmış, 41 gol yemiş. Defansı iyi değil. Bana göre iyi değil. Yediği işte gol oranından belli zaten. 55 dakikada bir gol yiyor. 72 dakikada bir gol atıyor. Vasat yani. Bu takım 2-0 mağlupken 3-2 galip geliyor Samsun'da. Alanya'yı veriyorum arkadaşlar istatistiğini. Alanya 9. sırada %33 ile kazanıyor. Maç başı o da 1.17, aynı birbirine yakın attıkları gol atıyor. 1.38 gol yiyor. Ortalama maç ortalamalarını almışlar. Burada 1.38 daha iyi defans yapısı Rize'den. 28 gol atmış. Aralarında 2 gol var yani Rize 30 gol atmış. 33 gol yemiş. 8 gol daha Rize'den az yemiş Alanya. Bu da 77 dakikada bir gol atıyor. Aynı ortalamaları 65 dakikada bir gol yiyor. Nasıl dengeli bir maç. Burada ne olur? Beraberliğin bozulmayacağı bir maç arkadaşlar. Beraberliğin bozulmayacağı, çok zor bozulacağı bir maç. Ama bozulursa, bana göre bozulursa burada Rize içeride biraz daha ev sahibi olmasıyla şanslı. İkinci ihtimali 1 olarak, Rize'nin 1'i olarak öneriyorum. Ama önce ağır bir beraberlik maçı. Onu söyleyeyim. Kasımpaşa Galatasaray. Şimdi Fenerbahçe derbisinde bir oran çıktı arkadaşlar pazar günü. Eğer o oran ilk başta çıksaydı ben tüm spor severlere Galatasaray maçının berabere biteceğini banko atabilirlerini de söylerdim. Baktım 3.25 bir oran çıkmış. Maç hiç ayrılmaz berabere biter.
Ben burada küçük bir iddaa attım. Lamba gibi de geldi oturdu, berabere bitti. Bu hafta oynayacağımız Sportoto parasını çıkardık. Bu maç tehlikeli bak. Galatasaray Kasımpaşa Galatasaray maçı tehlikeli. Galatasaray'ın ikisi normal. Ben Kasımpaşa'nın birini tüm spor severlere öneriyorum. Fenerbahçe Antalya. Bakın arkadaşlar, bu hafta iki büyük takımın da yenebilirler. Bak, yenebilirler. Ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe Antalya maçında da 4.86 diye bir oran çıktı. Arkadaşlar burada beraberlik ihtimali olabilir. Bakın söylüyorum. Yani para kazanacaksan abi Fener'in beraberliğini yazacaksın. Kasımpaşa'nın birini yazacaksın. Ben bazı kuponlarımda Kasımpaşa'yı banko geçeceğim. Tek geçeceğim. Ama bazısında da birli ikili yazacağım. Fenerbahçe Antalya maçında Fener'in birinin yanına sıfırını da eklemenizi öneriyorum. Önce bir, sonra sıfır. Antep Eyüp. Şimdi Antep içeride iyi oynuyor. %35'te kazanıyor. 13. sırada. Gaziantep 1.3 gol atıyor. 1.43 gol yiyor maç başı. 30 gol atmış, 33 gol yemiş. 69 dakikada bir gol atıyor, 63 dakikada bir gol yiyor. Defans yapısı çok iyi değil. Forvet de çok iyi değil. 69 dakikada, normalde 30 dakikada, 40 dakikada bir gol atması lazım ama atamıyor. Eyüp'e geldiğimizde Eyüp %46 ile kazanıyor. O 35 ile kazanıyordu, bu 46 ile kazanıyor. 5. sırada 1.5 gol ortalamayla oynuyor. 1.5 golla. Daha iyi Antep'ten. 1 gol yiyor. 36 gol atmış. 6 gol daha fazla atmış Antep'ten. 24 gol yemiş. Defans yapısı daha iyi. Antep 9 gol daha fazla yemiş. 60 dakikada bir gol atıyor Eyüp. 90 dakikada bir gol yiyor. Yani defans yapısı iyi. Bu neyi gösteriyor bize? Burada bu maçın beraberlik ihtimalini yüksek. Birinci ihtimal beraberlik. İkinci ihtimal kıymetli spor severler Eyüp'ün ikisini gösteriyor. Önce beraberlik, sonra Eyüp'ün ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Konya Trabzon çok zor bir maç. Lütfen kanalımızı izlemeye devam edin. Lütfen kanalımıza abone olun. Yapacağınız bir parmak tuşuyla abone olmak. Lütfen 6000'leri bir an önce bulalım kıymetli spor severler. Hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Evet, Konya Trabzon maçıyla devam ediyoruz.
Konya 14. sırada %25'te kazanıyor. Maç başı 1.25 gol atıyor. 1.58 gol yiyor. 30 gol atmış, 38 gol yemiş. Defans yapısı çok iyi değil. 72 dakikada bir gol atıyor. 72 dakikada, 90 dakikanın 72 dakikasında bir gol atıyor. 57 dakikada bir gol yiyor. Defans yapısı kötü. Trabzon'a bakıyoruz. Ondan %10 daha iyi. %35'te kazanıyor. 1.7 gol oynuyor. Attığı gol da daha iyi. 1.22 gol yiyor. Yediği gol daha az. 39 gol atmış. 9 gol daha fazla atmış. 28 gol yemiş. 10 gol daha az yemiş Trabzon'dan. Ne olur burası arkadaşlar? Burası şöyle söyleyeyim kıymetli spor severler. Beraberlik ihtimali yüksek. İkinci ihtimal Trabzon'un ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Burada Konya'ya güvenmiyorum. Yani bana işaret vermiyor arkadaşlar. Başakşehir, Sivas. Yani burada Başakşehir'in oranı bize, ya bir de Sivas'ta kıyasladığımızda Başakşehir'in bence rahat kazanacağı bir maç. Başakşehir'in birini tüm spor severlere öneriyorum. Göztepe Samsun. Evet. Hemen onların da size istatistiklerini vereyim. Göztepe 6. sırada %43'te kazanıyor. Maç başı 1.74 gol atıyor. İçeride iyi futbol oynuyor. 1.22 gol yiyor. 40 gol atmış, 28 gol yemiş. 52 dakikada bir gol atıyor. 74 dakikada bir gol yiyor. Göztepe'nin de defans yapısı çok iyi değil. Bakın forveti iyi, defans yapısı iyi değil. Konya düşmenin alt tarafında tehlikeli yerde geziyor. Pardon, özür diliyorum. Samsun, özür dilerim arkadaşlar. Göztepe'yi verdik. Samsun'u veriyorum. 3. sırada %58'de kazanıyor. Bakın Göztepe 43'te kazanıyordu. Bu 58'de kazanıyor. Maç başı 1.63 gol atıyor. Göztepe'ninki biraz daha iyi, 1.74'tü. Bir gol yiyor Samsun. Defans yapısı iyi. 39 gol atmış. Göztepe 40 gol atmış. Arada bir şey yok. 26 gol yemiş. Göztepe'de 28, 2 gol fark var aralarında. Dengeli bir şey var. 55 dakikada bir gol atmış Samsun. 83 dakikada bir gol yemiş. Samsun'un defans yapısı biraz daha arkadaşlar Göztepe'den iyi. Burası ne olur? Burası bana göre kazanmaya yakın olan taraf Göztepe. Ama ikinci ihtimalin mutlak konması gerekiyor. Beraberlik ihtimalini de eklemenizi öneririm kıymetli spor severler. Werder Bremen Wolfsburg Almanya Ligi'ne geçiyoruz. Almanya Ligi'ne geçiyoruz.
Werder Bremen 12. sırada %35'le kazanıyor. 1.52 gol atıyor. 2.04 gol yiyor. Werder Bremen kötü. Defans yapısı çok kötü. 2 gol yiyor arkadaşlar. 1.5 gol atıyor, 2 gol yiyor. Yani düşünün ki 2 gol yediğinde maçı eşitleme şansı olmayabilir. 35 gol atmış, 47 gol yemiş. Bakın. Yediği gol de çok yüksek. 59 dakikada bir gol atıyor. 44 dakikada bir gol yiyor. Defans yapısı hiç iyi değil. Onu söyleyeyim. Werder Bremen'in. Wolfsburg 8. sırada 2 gol ortalamayla oynuyor. 1.61 gol atmış, yani 1.61 gol atıyor. %78 her maçında gol oluyor Wolfsburg'un. Arkadaşlar şunu söyleyeyim. 46 gol atmış. 37 gol yemiş. Şimdi burada Werder Bremen Wolfsburg'u kıyasladığımızda Wolfsburg 46 gol atıyor. Werder Bremen 35 gol atıyor. Daha iyi. Şimdi Wolfsburg 37 gol yemiş. Werder Bremen 47 gol yemiş. Bu maçta bize şunu gösteriyor. Wolfsburg biraz daha iyi. Bu maçı beraberlik ihtimalini ben kenarda bırakıyorum. Önce Wolfsburg'un ikisini, sonra Werder Bremen'in birini tüm spor severlere öneriyorum. Eintracht Frankfurt, Leverkusen. Evet. Frankfurt 3. sırada %52 ile kazanıyor. Maç başı 2.13 gol atıyor. 2 gol atıyor yani. 1.43 gol yiyor. 49 gol atmış, 33 gol yemiş. 42 dakikada bir gol atıyor, 63 dakikada bir gol yiyor. Frankfurt'un forvet yapısı iyi ama defans yapısı biraz iyi değil. Leverkusen'e baktığımızda %61 ile kazanıyor. Frankfurt 52 ile kazanıyordu. Maç başı 2.22 gol atıyor. Daha iyi. Biraz daha yüksek. O 2.13 gol atıyordu. 51 gol atmış. 27 gol yemiş. Frankfurt 42 gol atmıştı. Daha fazla atıyor Leverkusen. Yediği gole baktığımızda kıymetli spor severler 33 gol yemiş ama Leverkusen 27 gol yemiş. Daha az gol yemiş. Ben bu maçın zor geçeceğini, öncelik ihtimalinin beraberlik olduğunu, sonra Leverkusen'in ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Paris Saint-Germain Lille. Şimdi arkadaşlar ben size Paris Saint-Germain'in %78'de kazanıyor Paris Saint-Germain içeride evinde. Ortalamasını veriyorum. %78'de kazanıyor. 2.7 gol ortalamayla oynuyor içeride. 3 gol atıyor yani.
Ve 0.96 gol yiyor. Bir gol bile yiyemiyor. Defans yapısı inanılmaz iyi. Kıymetli spor severler. 62 gol atmış. Çok yüksek. 22 gol yemiş. Yediği gol da çok az. 33 dakikada bir gol atıyor. 94 dakikada bir gol yiyor. İstatistik verileri Lille'e baktığımızda Lille %48 ile kazanıyor. Attığı gol 38 gol atmış, 23 gol yemiş. Vasat. Yani ikisini kıyasladığımızda. 55 dakikada bir gol atıyor, 90 dakikada bir gol yiyor. Tek iyi yanı defans yapısı. Şunu söyleyeyim. Bana göre Paris Saint-Germain oynarsa, kazanmak isterse Lille'in içinden geçer, yener. Ama küçük kuponlara Paris Saint-Germain'in birini, büyük kuponlara Lille'de beraberliğini de eklemenizi öneririm. Ama yok benim bütçem yok diyorsanız Paris Saint-Germain'in birini geçebilirsiniz. Atletico Madrid, İspanya. Atletico Bilbao. Burası baktığımızda iki takımı kıyasladığımızda arkadaşlar, şöyle baktığımızda dün Atletico Madrid'in Barcelona maçı vardı. Şunu söyleyeyim. 4-4 bitti. Burada benim kafamı kurcalayan bir mesele Atletico Bilbao'nun çıkan oranı 3.86, çok tehlikeli bir oran. Atletico Bilbao da ani geçişleri iyi yapan bir takım. Ama şunu söyleyeyim, şöyle söyleyeyim. Atletico Madrid çok iyi takım arkadaşlar. Yani burada ne olur derseniz buranın ben Atletico Madrid'in kazanacağına inanıyorum. Çok sürpriz arayanlara Atletico Bilbao'nun ikisini öneririm kıymetli spor severler. Milan Lazio. Evet, İtalya Ligi'nde iki maç var. Milan Lazio, Napoli Inter maçları var. Hemen onların size istatistiklerini vereyim. Kıymetli spor severler. Evet, Milan 7. sırada %44 ile kazanıyor. Maç başı 1.48 gol atıyor. Bir gol yiyor. 37 gol atmış, 26 gol yemiş. 61 dakikada bir gol atıyor. 87 dakikada bir. Milan'ın defans yapısı iyi, onu söyleyeyim size. Lazio 5. sırada. %54 ile kazanıyor. %10 daha iyi Lazio'nun kazanma oranı. Maç başı 1.81 gol atıyor. 1.31 gol yiyor. 47 gol atmış. Biraz daha fazla atmış Milan'dan. 34 gol yemiş. Lazio'nun deplasmanlarda defans yapısı çabuk kırılan bir takım. Çok gol yiyor.
Bu bize neyi gösteriyor? Arkadaşlar ben şunu söyleyeyim. Ben Milan'ın kazanacağına inanıyorum. İçerideki maçları çok iyi. İçeride bir maç mağlup olmuş Milan. Gerisini yanlış hatırlamıyorsam 6 galibiyet 6 beraberliği var. Yani Milan'ın ben kazanacağına inanıyorum. Küçük bir ihtimal beraberlik ihtimali olur. Ben Lazio'nun yeneceğine inanmıyorum. Önce Milan'ın biri sonra sıfırı da ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Napoli Inter. Burada istatistik verilerine bakacağım. Napoli'nin ikinci sırada %65'te kazanıyor. 1.62 gol oranıyla oynuyor. 0.81 gol yiyor. Burada Napoli'nin defans yapısı en iyisi. İtalya Ligi'nin en iyilerinden birisi. 42 gol atmış, 21 gol yemiş. Bak yediği gole de bakıyorsun, attığı gole de. 56 dakikada bir gol atıyor. Dikkat buraya dikkat. 56 dakikada bir gol atıyor. 111 dakikada bir gol yiyor. Çok iyi defans yapısı var. Beni burada Milan'ı en rahat şey yaptıran olay defans yapısı. Kolay kolay gol yemiyor. Inter'e bakıyoruz. Kazanma oranları ikisinin de %65. Inter'in de %65. Ama Inter'in maç başı ortalaması 2.27. Çok yüksek. Yani Napoli'den çok yüksek. Napoli 1.62. O iki golün üzerinde oynuyor. Yani ben şunu söyleyeyim. Yani Inter bazı maçlarda 3 gol ortalamayla da oynuyor. Onun için uyarırım. Defans yapısı da iyi Inter'in. 0.92 birinin, Napoli'nin 0.81 gol yiyor. Inter'inki 0.92. Defans yapısı da iyi. Ne olur? Tam bir beraberlik maçı. Bak tam bir beraberlik maçı. Maç berabere bitmez bir yere dönerse Inter tarafına döner, onu söyleyeyim. Daha oranlar, istatistik oranları Inter'i gösteriyor. Kıymetli spor severler, hepinize en içten dileklerimizle başarılar diliyoruz. Bir haftanın daha sonuna geldik. Önümüzdeki haftalarda görüşmek dileğiyle hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.